Ablacığım sen bir baksana buraya.
Hayırdır, neye bakıyorum?
Sen şu iki katlı dubleks evde oturmuyor musun?
Evet de hayırdır kardeşim?
Ne hayır ablacığım ya. Gel bir sen şöyle, seninle bir şey konuşacağım.
Sen kimsin kardeşim? Ne konuşacaksın benimle?
Ablacığım bak şimdi. Ben hırsızım.
Hırsızım derken?
Ablacığım korkma korkma, bir şey yapmayacağım.
Manyak mısın kardeşim? Ne istiyorsun sen o zaman?
Ablacığım ben 2 gündür görevimi icra edemiyorum. Sen bu evde olup bitenden haberin var mı?
Benim evimde mi?
Tabii ki de senin evinde ablacığım. Ayakta boynuzlanıyorsun, haberin yok ya.
Kardeşim senin kafan mı güzel? Ne demek boynuzlanmak be? Sen ne anlatıyorsun?
Ablacığım benim kafam güzel değil de senin bu kocanın kafası her gün ayrı bir güzel.
Nasıl ya? Ne diyorsun sen? Alkol mü kullanıyor?
Ne alkolü ablacığım ya? Her gün farklı kişilerden süt sağıyor adam.
Ya kardeşim sen ne anlatıyorsun ya? Bak işine.
Ablacığım dur gitme ya. Katil olacaksın. Nereye gidiyorsun?
Niye katil olacakmışım ya? Hayrola?
Kocan olacak adam var ya, senin en yakın arkadaşlarının yatak odasında parti düzenliyor. Senin bundan haberin var mı? Yok. Anca ayakta yat.
Ne? Ne diyorsun sen?